Arkadaşlar merhaba. Bugün 11 Aralık Çarşamba. Hepinize iyi akşamlar. Bugün pay geri alımı yapan şirketleri sizlerle paylaşacağım. Bir de geri alım yaptıkları lot miktarını sizlere aktaracağım arkadaşlar. Burada söyleyeceklerim yatırım tavsiyesi değildir. Burada toplam 6 şirket var arkadaşlar. Yeni Gimat Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ bugün 10.173 lot geri alım yapmış. Lokman Hekim Engürü Sağ Sağlık Turizm Eğitim Hizmetleri ve İnşaat Taahhüt AŞ'de bugün 21.000 lot geri alım yapmış. Adza Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı AŞ 243.627 lot geri alım yapmış. Gedik Yatırım Menkul Değerler AŞ 50.000 lot geri alım yapmış. Tekfen Holding AŞ 168.874 lot geri alım yapmış. Ve Atekey Patates Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ'de bugün 20.000 lot geri alım yapmış arkadaşlar. Geri alım yapan toplam 7 şirket. Bunların da geri aldıkları lot miktarları sizlerle paylaşmaya çalıştım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize iyi akşamlar. Burada belirttiklerim yatırım tavsiyesi değildir. Kalın sağlıcakla.